MasterChef'te bu hafta elenen Beyza, Mehmet Şef'e öyle şeyler söyledi ki ortalık karıştı. Herkesi şok eden o iddia ne? Mehmet Şef'e neler söyledi? Hakkımı yedim Mehmet. Normalde benim elenmemem gerekiyordu. Bu sözleri Beyza gerçekten söylemiş olabilir mi? Paylaşılan o haberler ne? İşte o fotoğraf ortalığı karıştırdı. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta elenen yarışmacı Beyza oldu. Arkadaşım sence Beyza elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa hakkı mı yendi? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Beyza elendikten sonra vermiş olduğu bir röportaja göre, tabi bunların hepsi birer iddia. Röportajda tam olarak şunları söylüyor. Aslında benim elenmemem gerekiyordu. O farkı da çok iyi kapattım. Şefler aslında haklı bir puan vermiş olsalardı bir puan farkla kaybetmemiş olacaktım. İkinci turda Danilo Şef'in ve Mehmet Şef'in bana vermiş olduğu yarımşar puan eksik yüzünden ben bugün elendim. Normalde Kerem'i geçecektim ve MasterChef'te yapılması imkansızı yapacaktım. Fakat daha önceki turlarda şefler hakkımı yediği için bunu gerçekleştiremedim. Farkı bir puana kadar düşürmüş olsam bile maalesef ki bugün ben elendim. Ama hakkım yendi. Ben bunları hak etmiyordum. Ben gerçekten eğer ki düzgün bir oylama yapılmış olsaydı bugün ilk dördün içerisindeydim ve Kerem'i elemiştim dediği iddia ediliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Beyza'ya katılıyor musun? Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.